Merhaba LifeIsMoney izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Kripto paralar son yıllarda dünyayı kasıp kavurdu ve birçok insanı kısa sürede milyoner ve hatta milyarder yaptı. Bugün sizlerle, kripto paralar sayesinde zengin olan on insanı ve sahip oldukları servetleri inceleyeceğiz. Hazırsanız, başlayalım.
one. Changpeng Zhao, C Z.
Listemizin başında Binance'in kurucusu ve C E O'su Changpeng Zhao, namı diğer C Z, bulunuyor. C Z, kripto dünyasında oldukça tanınmış bir isim ve Binance, dünyanın en büyük kripto para borsası olarak biliniyor. iki bin yirmi dört itibarıyla, C Z'nin net serveti yaklaşık on milyar dolar olarak tahmin ediliyor. Bu servet, onu kripto para dünyasının en zengin isimlerinden biri yapıyor.
two. Sam Bankman-Fried.
Bir diğer zengin isim ise F T X borsasının kurucusu Sam Bankman-Fried. Sam, kripto paralar sayesinde milyarder olan genç girişimcilerden biri. F T X borsasının başarısı ve diğer yatırımları sayesinde serveti bir dönem yirmi altı milyar doları bulmuştu. Ancak F T X borsasının çöküşü sonrası servetinde önemli bir düşüş yaşandı. Yine de kripto dünyasında önemli bir figür olmaya devam ediyor.
three. Brian Armstrong.
Coinbase'in kurucusu ve C E O'su Brian Armstrong, kripto paralarla zengin olan bir diğer isim. Coinbase'in halka açılmasıyla birlikte Armstrong'un serveti de hızla arttı. iki bin yirmi dört itibarıyla Brian Armstrong'un net serveti yaklaşık iki nokta iki milyar dolar olarak tahmin ediliyor.
four. Cameron V E Tyler Winklevoss.
İkiz kardeşler Cameron ve Tyler Winklevoss, Facebook'un kurucu ortakları olarak tanınsalar da, kripto paralardan elde ettikleri servetle de gündeme geldiler. Winklevoss ikizleri, özellikle Bitcoin'e yaptıkları erken yatırımlar sayesinde milyarder oldular. Her iki kardeşin serveti de bir nokta dört milyar dolar civarında.
five. Michael Saylor.
MicroStrategy C E O'su Michael Saylor, Bitcoin'e olan inancı ile tanınıyor. Şirketi MicroStrategy, Bitcoin'e büyük yatırımlar yaptı ve Saylor'un kişisel serveti de bu yatırımlarla birlikte katlanarak arttı. iki bin yirmi dört itibarıyla Michael Saylor'un serveti yaklaşık iki nokta beş milyar dolar civarında.
six. Vitalik Buterin.
Ethereum'un kurucu ortağı Vitalik Buterin, kripto dünyasının en genç ve en zeki isimlerinden biri olarak kabul ediliyor. Buterin, Ethereum ağı sayesinde önemli bir servet kazandı. iki bin yirmi dört itibarıyla Vitalik Buterin'in serveti yaklaşık bir nokta üç milyar dolar olarak tahmin ediliyor.
seven. Joseph Lubin.
Joseph Lubin, Ethereum'un kurucu ortaklarından biri ve ConsenSys'in kurucusudur. Kripto dünyasındaki girişimleri ve yatırımları sayesinde Lubin, önemli bir servet sahibi oldu. Joseph Lubin'in net serveti yaklaşık bir milyar dolar olarak tahmin ediliyor.
eight.
Chris Larsen.
Ripple'ın kurucu ortağı Chris Larsen, kripto paralardan büyük kazanç sağlayan bir diğer isim. K R P'nin başarısı sayesinde Larsen'in serveti de katlanarak arttı. iki bin yirmi dört itibarıyla Chris Larsen'in net serveti yaklaşık iki nokta altı milyar dolar civarında.
nine. Jed McCaleb.
Jed McCaleb, Ripple'ın kurucu ortağı ve Stellar'ın kurucusudur. McCaleb, kripto para dünyasında oldukça etkili bir isim olarak kabul edilir ve yaptığı yatırımlar sayesinde büyük bir servet kazandı. Servetinin iki nokta dört milyar dolar civarında olduğu tahmin ediliyor.
ten. Barry Silbert.
Son olarak, Digital Currency Group'un kurucusu Barry Silbert'e değinelim. Barry Silbert, kripto para dünyasında önemli bir yatırımcı olarak tanınıyor ve servetini bu yatırımlar üzerinden inşa etti. iki bin yirmi dört itibarıyla Silbert'in net serveti yaklaşık bir nokta beş milyar dolar civarında. Gördüğünüz gibi, kripto paralar sadece bir yatırım aracı olmanın ötesinde, insanları milyoner ve hatta milyarder yapabiliyor. Bu isimler, kripto paraların geleceğini şekillendiren ve bu alanda devrim yaratan kişiler. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.